Bizleri Allah Teala insan olarak yaratmıştır. İnsan eşref-i mahlukattır. Zira onu akıl ile süslemiştir. Allahu Zülcelal insanın dışındaki her şeyi insan için yaratmıştır. Güneşi, ağacı, denizleri, balıkları, hulası olarak insanın dışında ne kadar bir şey varsa hepsi insan için yaratılmıştır. Peki bu kadar kıymetli olan bir şey ne için yaratılmıştır? Bizler ne için yaratıldık? Elbette ki bunun cevabını yine Allah-u Zülcelal buyuruyor. Diyor kuntu kenzen mahfiyen fe ahbabtu en u'rafe. Ben gizli bir hazine idim ve tanınmak istedim. Fe halaktul halqa liya'rifuni. Ve insanlar beni tanısınlar diye onları yarattım. Bu hadis-i kutsidir. Başka bir ayet-i kerimede ise Allah-u Zülcelal buyuruyor. Ben insanları ve cinleri sadece bana ibadet etsinler diye yarattım. Demek ki Allah-u Zülcelal'ın bizi yaratmasındaki gaye onu tanımamız ve ona gerekli şekilde ibadetlerimizi yapmamızdır. Tadil-i erkan ile kusursuz bir şekilde sadece onun için halisen muhlisen Allah rızası için ibadet yapmamızdır.